Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz yer Bandırma gemisinin içindeyiz. Evet. Mustafa Kemal'in 19 Mayıs'ta Samsun'a çıktığı yerin Bandırma gemisinin içindeyiz şu an. Evet. Bandırma gemisine gezelim dedik bir. Evet. Şu an Bandırma gemisinin içindeyiz. Evet. Evet, 19 Mayıs. Şu an Samsun'da Bandırma gemisinin içindeyiz. Evet, gördüğünüz gibi Samsun'da 19 Mayıs Bandırma gemisinin içindeyiz. Evet, başka bir yerde görüşmek üzere.